Merhaba arkadaşlar. Bugün, insanlık tarihinde silinmez bir iz bırakan Kara Ölüm'ün, yani vebanın izlerini sürmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Orta Çağ Avrupa'sına gidip, pirelerin bulaştırdığı bu korkunç hastalığın nasıl yayıldığını göreceğiz. Sadece bu da değil, dünya tarihini nasıl derinden etkilediğini de keşfedeceğiz. Ancak bu, sadece bir hastalık hakkında bir hikaye değil. Bu, insanlığın inanılmaz dayanıklılığının, değişen koşullara uyum sağlama yeteneğinin ve yaşama arzusunun sarsılmaz bir kanıtıdır. Sokaklar cesetlerle doluydu. Korku ve batıl inanç yangın gibi yayılıyordu. Bir zamanlar canlı ve hareketli olan şehirler sessiz mezarlıklara dönüştü. Milyonlarca insanın ölümüne neden olan ve insanlık tarihinde derin bir yara açan Kara Ölüm'ün hikayesi bu. bin üç yüz kırk altı yılında şimdiki Moğolistan'dan gelen ölümcül bir tehdit ortaya çıktı. Yersinia pestis adlı bir bakteri. Hastalık, farelerin üzerinde yaşayan pireler aracılığıyla yayılıyordu. Ticaret yolları boyunca hızla ilerledi. Kefe şehrini kuşatan Moğol ordusu korkunç bir taktik kullandı. Veba kurbanlarının cesetlerini şehrin içine fırlatarak hastalığı biyolojik bir silah olarak kullandılar. bin üç yüz kırk yedide veba, Konstantinopolis'e ulaştı ve şehrin nüfusunun yüzde doksanı yok etti. Gemiler farkında olmadan hastalığı diğer limanlara taşıdı. Böylece veba, Sicilya'ya ve ardından tüm Avrupa'ya yayıldı. Avrupa'da panik başladı. Kara Ölüm, gittiği her yere ölüm getirdi. bin üç yüz kırk yedi sonbaharında veba Fransa ve İtalya'ya ulaştı. Ocak bin üç yüz kırk sekizde hastalığın ikinci dalgası Cenova'yı vurdu ve zaten kırılgan olan nüfusu daha da azalttı. Hastalık her yerde can alıyordu ve etkileri yıkıcıydı. Veba, sosyal yapıları çökertti, ekonomik çöküşe neden oldu ve toplumda derin bir korku yarattı. Kanallarıyla ünlü Venedik, hastalığı kontrol altına almak için sıkı önlemler aldı. Gemiler karantinaya alındı ve şüpheli eşyalar imha edildi. O dönemin sağlık çalışanları olan gondollar, cesetleri güvenli bir şekilde taşımakla görevlendirildi. Tüm bu çabalara rağmen veba Venedik nüfusunun yüzde altmışını öldürdü. Avrupa genelinde panik ve batıl inanç insanları akıl dışı davranışlara itti. Yahudiler hastalığı yaymakla suçlandı ve zulüm gördüler. Günahlarının kefaretini ödemek için kendilerini kırbaçlayan flagellant grupları, şehir şehir dolaşarak aslında farkında olmadan hastalığın yayılmasına katkıda bulundular. Kara Ölüm, İngiliz adalarını da esir aldı. Ekim bin üç yüz kırk sekizde veba İngiltere'ye ulaştı ve kraliyet ailesi üyeleri de dahil olmak üzere binlerce insanı öldürdü. bin üç yüz kırk dokuzda hayalet gemi olarak bilinen bir gemiyle veba Norveç'e ulaştı. Gemideki herkes bir hafta içinde öldü. Hastalık oradan Danimarka, İsveç ve diğer İskandinav ülkelerine yayılarak Viking çağına son verdi. bin üç yüz elli birde veba yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başladı.
Ancak Avrupa artık eskisi gibi değildi. elli milyondan fazla insanın öldüğü tahmin ediliyor. Sosyal ve ekonomik yapılar paramparça olmuştu. Ancak bir anlamda veba işgücü kıtlığına ve ücretlerin artmasına neden olarak köylülerin yaşam standartlarını iyileştirdi. Bu değişimler Avrupa'da Rönesans'ın yolunu açtı. Sanat ve bilimde büyük bir gelişme dönemi. Kara Ölüm, insanlığın kırılganlığına dair acı bir hatırlatma. Ancak aynı zamanda zorlukların üstesinden gelme konusundaki inanılmaz yeteneğimizin de bir kanıtı. Hayal bile edilemez acılara rağmen insanlık yeniden ayağa kalktı, yeni gerçekliğe uyum sağladı ve tarihte yeni bir sayfa açtı. Tarihin bu karanlık dönemini ve atalarımızın zorluklar karşısındaki gücünü ve kararlılığını hatırlayalım. Zaman yolculuğu nasıl geçti? Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Böylece yeni videoları kaçırmazsınız. Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Tekrar görüşmek üzere.